Doğduğun Ev Kaderindir finalinde neler yaşanacak? Yapım şirketinin yayınladığı resmi özet şöyle. Gülbin'i karşısında bulan Zeynep ve Sakine'nin yaşadığı şok dalgası herkese yayılır ve hemen ardından hesaplaşma vakti gelir çatar. Gülbin, onu bir daha hiç aramadığını düşündüğü annesinden ve kız kardeşinden hesap sormak istese de Zeynep ve Sakine'nin ona sıcak kollarını açması ve bu kutlu bir araya gelişe minnetle sahip çıkması Gülbin açısından da her şeyi başkalaştıran bir etki yaratır. Barış öğrendiği gelişmeler sayesinde Gülbin'in hiçbir suçtan yargılanmayacağını anlar. Artık her şey geride kalmış, Zeynep ve Barış'ın bir evlilikle tüm yaşadıklarını geride bırakarak yeni hayatlarını kurmalarının zamanı gelmiştir. Zeynep ve Barış evlenir. Aradan geçen zamanın ardından artık herkesin yeni bir hayatı, işi ve bir daha asla birbirlerini bırakmayacakları dostluk bağı vardır. Savaş ve Emine arasında yaşanan sürpriz bir gelişmenin yanı sıra Benal de Müjgan Bebek de bu yeni hayatın ve yeni hayallerin içinde yer alacaktır. Zeynep Gülbin'le kurduğu bir hayalin sonucunda kendileri gibi düşe kalka büyüyen gençlerin hayatlarına dokunmak ve kendilerini iyileştirebilmek için bir vakıf kurarlar. Vakfın açılış konuşması sırasında Zeynep Göksu kendi dilinden hikayesini anlatır ve kendi hikayesini kahramanı olmak isteyen tüm kız çocuklarına ithaf eder. Doğduğun Ev Kaderindir mutlu final bölümü ile çarşamba akşamı TV8'de. Sakın kaçırmayın.